Sensin ecelim teşekkür ederim dünyanın kaçtı hevesim oldu cansız bedenim senden vazgeçemedim. vazgeçemedim maalesef ebedi bu aşk Of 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 Sensin teşekkür ederim dünyanın kaçtı hevesim oldu cansız bedenim senden vazgeçemedim maalesef ebedi bu aşk of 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 Bakıldığım o kadar belli mi? Belletti gözlerim Bana baktığımda Senden zaten hiçbir şey gelmedi Düşüneyim kendimi bir çıksan aklımdan vurma kalbime Yeter gibi Ah benim gücüm Yeter mi hiç? Başkasına ver bu sevgini Sensizlik zaten alıştım ben Vurma kalbime yeter gibi Ah benim gücüm yeter mi?